15'teki parayla 16 milyon 500 TL ile bıraktığım Karaköprü personel dengesi de %16 noktalarında olan bir kurumdan bugün eksi 15 milyon küsür her ay açık veren bir kurum ve önünde ödemesi gereken 431 milyon borcu olan bir kurumla karşı karşıya geldim. Ben tablonun bu kadar vahim olabileceğini bilmiyordum doğrusu. Yani bir belediyeciyim aslında burada çalışanlar, fakat ben ilkesel olarak asla ve asla seçime girdiğimde de bu kurumun durumu nedir diye kimseyi ne aradım ne sordum. Yani tüm personel burada sormam, bir şey yapmam. Yani hedefledik. Ama Karaköprülere sabretmeleri. Çünkü biz hemen sahaya ineceğimizi söyledik. Ama böyle kara bir tablo görünce önce bu tabloyu yöneteceğimizi, tüm yapabileceklerimizi onlara taahhüt ettik. Ama 5 yıllık taahhüttür, merak etmesinler. Er ya da geç bu tabloyu düzene çıkaracağız. Başka çare yok. Bu kadar kararlıyım. Onu da belirtmek istiyorum. Ben tekrar bizim davetimize icabet ettiğiniz için, sizi Karaköprü Belediyesi'nde misafir ettiğiniz için gelen tüm basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa da cevap.
Başkanım, özellikle bu anlattığınız hususlarla ilgili müfettiş inceleme talebinde bulunacak mısınız?
Şimdi burada yani bunu usulsüz olup olma öyle bir iddiam yok. Sadece ben tabloyu şey yapıyorum. Yani bunlar usulsüz gibi bir şey ben kullanmış değilim. Ama mali tabloyu size açıklıyorum. Yani personel sayısı, mali tablo, bu usulsüz yapılmış gibi benim bir iddiam yok. Ben denetim, tabii denetim yapılacak. Yani
Başkanım, Sayıştay raporlarında bunlar var mı? Bu söyledikleriniz.
Arkadaşlar ben test yapılır. Biz şimdi mesela okuma sistemlerine geçeceğiz. Yani parmaktır, gözdür, takip sistemine geçeceğiz. Gelmeyen olursa kesinlikle işten çıkartırız. Biz bunu taahhüt ettik zaten. Ama şu an mesela daha onun tespitini yapamadık. Çok yakın bir şey. Sadece
Başkanım, Göbeklitepe Haber, Abdülhamit Derman. Şu anda mevcut olan bir projeler vardı. Projelerde bir aksama olacak mı? Bu borçtan kaynaklı.
Yani şöyle çok ya keşke bu borçlanmadan dolayı böyle somut görebileceğim bir proje olmuş olsa ben 451 milyon borçtan da kurtar, işte 431 milyon borçtan korkmuyorum. Açık söylüyorum. Ha derim ki ya 431 milyon borçlandı ama şurada şu eser var. Şimdi çok öyle bir eser de göremiyorum. Ufak tefek birkaç okuma salonları şu an bitirilme üzerine geldi. Onları hızlı bir şekilde bitireceğiz.
Yok, sizin projelerinizde, sizin projelerinizde hani faaliyete geçirecek olduğunuz projeler.
Yani bir kalem yapalım başkanım.
Arkadaşlar, Göbektepe.
Evet.
Şu an proje düşünecek halim yok. Kurum şeye bağlı. Kurum işe.